Yanındaki heyete, efendiler yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz dedikten sonraki gün 29 Ekim. O gün 101 yıl önceki bugün Ulus'taki mecliste Cumhuriyeti ilan ettiklerinde devletin şekli hükümeti Cumhuriyettir sözünü kabul ettikten sonra meclis, Türk tarihinde halka dayalı temel yönetim kurulmuş ve bugüne kadar gelmiştir. Bu bizim tarihimizde dünyanın birçok devletinden çok önce sahip olduğumuz bir nitelik oldu. Belki de halk olarak çok da farkında değildik bugün bunların ama şu anda farkındayız. Cumhuriyet bizim en büyük değerimiz, kıymetlimiz ve en önemlimizdir. Peki Cumhuriyet hangi ilkeler üzerinde yükseldi? Onu konuşalım. Gazi Mustafa Kemal Atatürk 1937 yılında 6 temel ilkesini anayasaya aldırdı. Bu 6 temel ilke üzerinde Cumhuriyet yükseldi. Bugün hala dünyanın büyük devletlerinin, özendiğimiz birçok devletinin ulaşamadığı değerleri ifade etmektedir bu ilkeler. Bir tanesi elbette devletimizin adıyla anılan cumhuriyetçiliktir. Biri milliyetçiliktir, biri halkçılıktır, biri devletçiliktir, biri laikliktir ve biri inkılapçılıktır.